Yani yazın biraz daha Şanlıurfa için biraz düşüyor bizdeki satışlar. Neden derseniz şehirdeki öğrenci potansiyeli, çalışan potansiyeli biraz daha azaldığı için, tatile gitmeler olduğu için Şanlıurfa'da yazın biraz daha işler düşüyor. Ama Eylül ayı itibariyle biraz daha hareketlenmeye başladı. Zaten dünya ve Türkiye piyasasında da önümüzdeki yıllarda bayağı gelişmeler olacağını tahmin ediyoruz. Pazar olarak mesela 500 milyon dolar civarında olan Türkiye'deki 2025 rakamları 2030'dan itibaren yaklaşık 1 milyar doların üzerine çıkması hedefleniyor. Yani 5 yıllık süreçte bayağı bir büyüme bekleniyor. Dünyada da bu böyle. Özellikle tüm dünyada parfüm pazarına baktığımızda 67 milyar dolardı 2024 yılında. Bu önümüzdeki yıllarda yani 2030'a kadar 112 milyar dolarlara kadar çıkması hedefleniyor. Bu da pazarın büyümesi ve bu sektördeki işlerin daha da genişlemesini sağlayacak. Şu anda Bargello kendi üretiyor, kimyagerler tarafından çok güzel reçeteler hazırlıyor. Fiyatlarımız 250 TL'den başlayıp 2500-4500 liraya kadar olan parfümlerimiz var. Kalıcılıkları gayet güzel, yüksek kalıcılık ve yeni kokuların piyasaya girmesiyle çok daha güzel şeyler ortaya çıkıyor. Bargello olarak bizim lokomotif kokularımız var. Kadında 122 kodlu bir parfümümüz var. Erkekte de 561. Bu kokularımız bizim lokomotif kokularımız. Ama bunun dışında niş kokularımıza olan talepler, diğer Yakut, Skut gibi kendi ürettiğimiz parfümlerin kalıcılığı ve etkisi yüksek olduğu için talepler bu yönde bayağı fazla. Bize en son Şubat ayında zamlanma oldu. O da çok cüzi bir miktardı. Yaklaşık %20 civarında bir zam geldi. Genelde Bargello'nun politikası, fiyat politikası hem herkese ulaşabilmeyi hedefler hem de insanların daha rahat kullanabilmesi için fiyatları makul seviyede tutmaktadır. Yani o kişiden kişiye değişiyor aslında. Kişinin tenine, yaşına, yaşam tarzına göre bu kokuların değiştiği söylenebilir. Özellikle beyaz tenler için ben biraz daha çiçeksi kokuları öneriyorum kadın müşterilerimizde. Esmer tenli müşterilerimize de biraz daha baharatlı, biraz daha tatlı kokular kalıcılık açısından da bayağı güzel olur. Erkekler için de aynı şekilde açık tenlerde biraz daha fresh kokuları öneriyorum.
Ama esmer tenlilerde biraz daha baharat, odunsu notalar hem kalıcılık açısından hem de etki açısından gayet güzel olur. Çok teşekkürler. İnşallah önümüzdeki yıllarda parfüm pazarının büyümesiyle insanlar daha çok kullanmaya başlayacak, daha rahat erişmeye başlayacak. Günümüz şartlarında da koku bizim için çok önemli. Koku insanı yansıtır. O yüzden vatandaşlarımıza kokuları kullanmalarını, parfüm, deodorant olsun, hem çevresi için hem kendisi için bunu öneriyorum. İnşallah güzel şekilde parfümleri kullanıp güzel geri dönüşler alırız.